Ya öleceğim açlıktan. Yemek hazır değil mi daha?
Geliyor Haluk.
Canım acayip ev yemeği çekti ha.
Bütün gün fırında tavuğun hayalini kurdum.
Ne tavuğu kızım? Köfte patates var yemekte. Öldüm anne.
Emine çok güzel yemekler yaptı. Tam 3 çeşit.
Izgara kokusu almıyorum. Haşlama mı yaptınız?
Evet, yemeğimiz de hazır. Çorba isteyen var mı?
Ne çorbası?
Sebze çorbası.
E tabii kelle paça çorbası olacak değil ya. Ben içmem.
Ben de.
Ama bak bu terbiyeli.
Terbiyeli olunca ne oluyor? Bizi gördüğü zaman kalkıp önünü mü ilikliyor?
Ana yemekte ne var?
Kapuska.
İğrenç!
Ben en son askerde kapuska yemiştim.
Yanında ne var?
Zeytinyağlı pırasayla mevsim salata.
Bu ne ya? Resmen inek menüsü. Sen vejetaryansın diye biz üç çeşit ot yemek zorunda mıyız?
Ben bu yemekleri yemem söyleyeyim size. Ya ben bu eve ne hayallerle gelmiştim ya.
Aç kaldık desenize.
Merak etmeyin. Ben olduğum sürece aç kalmazsınız. Dışarıdan şimdi yemek sipariş ederiz.
Ya içerideki yemekleri kim yiyecek?
Emine ile sen yersiniz işte. Havuç, şu kebapçının numarasını bul hadi.
İnternetten verelim baba siparişi. 300 çeşit var. İstediğimizi söyleriz.
İyi git annenin laptopunu al. Hemen bak oradan siparişi ver.
Otur yerine.
Neden ki anne?
Oo Meltem yani ama yani.
Yapma anne ya. Pırasa lahana mı yiyeceğiz? Zorla mı yedireceksin?
Anne lütfen.
Evet ya yani pırasa yiyeceğiz. Gece yatarken ağzımız pırasa kokacak.
Şşt! Bana bir 5 dakika vereceksiniz ya. Bir 5 dakika. Ondan sonra ne istiyorsanız yiyin.
İyi tamam hadi peki hadi.
Haluk şunu okur musun?
Bu ne?
Çocuklar bugün ayın kaçı?
Kaçıydı ya bugün ayın?
18'i.
18 Mart tarihi size bir şey ifade ediyor mu?
Ev ekonomisi dersi bitti. Tarih dersi mi başladı anne?
Aa, Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü mü?
Evet, bugün Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Haluk lütfen okur musun? Çanakkale kahramanlarının yemek listesi neymiş çocuklar da duysun.
1917 43. Alay 1. Piyade Taburu 1. Bölük Yemek Listesi. 15 Haziran 1917. Sabah üzüm hoşafı, öğle yemek yok, akşam yağlı buğday çorbası, ekmek tam.
26 Haziran 1917. Sabah yemek yok. Öğlen yemek yok. Akşam üzüm hoşafı, ekmek tam. 18 Temmuz 1917. Sabah üzüm hoşafı, öğlen yemek yok. Akşam yemeği yarım ekmek. 8 Ağustos 1917. Sabah yarım ekmek, öğlen yemeği yok, akşam yemeği şekersiz üzüm hoşafı. Not: 21 Temmuz 1917 tarihinden itibaren ordu emriyle ekmek istikakı 500 grama indirilmiştir. Çünkü buğday ve un kalmamıştır.
Sizin dedeleriniz yarı aç yarı tok bu vatanı kurtardılar ve korudular. Kimi zaman ekmek bile bulamadılar. Şimdi o dedelerin torunları masada üç çeşit yemek var ve beğenmiyor. Sebze yemeği diye burun kıvırıyor, öyle mi? Hem de Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde. Ben sadece hatırlatmak istedim. Şimdi ne isterseniz onu yiyin.